Merhaba arkadaşlar, ben internet mağazası açtım ve annem benden sipariş edecek. Onun için harika bir tane hediye kutusuyla ona sürprizler hazırlayacağım. Ben çekiyorum bu videoyu. Birazdan annem sipariş verir. Ben de kahve hazırlayacağım. Bekleyelim.
Hmm, bitki çayımı da aldım. Çok canım sıkılıyor. Birazcık internet alışverişi yapayım. Acaba sitede neler var? Hadi hep birlikte bakalım bakalım neler varmış. Aa, bu kutu varmış. Bu kutudan bir tane alalım. Bunu aldık, sepete ekledik. Bakalım bu neymiş? Aa, harika bir bileklik. Bakalım bu bilekliğin kutusu galiba. Bir tane boya bak, etkinlikler için bu lazım. Bundan da alalım. Aldık. Aa, çok güzel bir süsleme. Yok, bundan istemiyorum. Hı, değnek de istemiyorum. Makas da istemiyorum. Bunu emin olamadım. Bu ne? Bozuk çıkmış. Altın bilezik galiba. Bunu da alalım. Bu niye bozuk çıkmış ya? Bu market aman e, internet mağaza sahibi çekememiş bunu. Bu ne? Bakalım. Aa, iki tane toka. Bu ne bu? Bunu bilemedim. Bunu da alayım. Tamam. Bu kalemleri de alayım. Tamam. Bu sabun da güzelmiş. Ah, bu saati alayım. Tamam. Bunu da alacağım. Tamam. Bakalım. Bu oyuncağı da istiyorum. Ya da neyse, vazgeçtim, istemiyorum. Bakalım. Bir tane de sabun alalım. Tamam. Aa, burada mağaza sahibinin anlatım videosu çıktı. Neyse artık bunları alalım bakalım. Onaylayalım. Onaylayınca neler gelecek göreceğiz. Hadi bakalım. Buradan kart bilgilerini girip onaylayalım. Hadi bakalım. Evet, hadi görüşürüz bakalım. Hemen gelsin kargom. Şuradan hemen sitenin adını girelim. Ondan sonra şuradan da kart numarasını girelim. Okeyleyelim. Tamamdır. İşte bu. Alışverişimi yaptım. Bakalım kargom ne zaman gelecek? Çok merak ediyorum. Kargo açılımı nasıl olacak?
Arkadaşlar herhalde annem bana sipariş yolladı bakalım. Bir tane bundan almış. Bir tane bundan almış. Bir tane de bu kutudan almış. Bu kalemi de almış. Bundan almamış. Bundan da almamış. Bundan da almamış. Bunu düşünmüş biraz ama almamış. Bun, bunu anlamamış, o yüzden almış.
Onaylamamış onu.
Bundan almış. Bundan da almış. Bundan almamış. Bundan da almış. Bundan da almış. Bundan almamış. Bundan da almış. Bundan da almamış. Almış.
Tamam, burada da benim anlatım videom var zaten. Şimdi hemen hazırlayalım. Hazırlamadan önce bir ödeme yapmış mı bakayım. Google'a girmem lazım. Tamam, ödeme yapmış. Tam da bin lira tutmuştu. Bana e, şey de vermiş, neydi? Bahşiş vermiş elli lira. Yani bin elli liram olmuş oluyor. elli lirasını harcarım, bin lirasını da kasaya koyarım. Konuşmayayım da hemen hazırlayayım hemen. Şimdi hediye kutusu alalım. Aa, ilk önce bunu koyacaktım. Şimdi pıs pıs sıktım. Şimdi de buna koymak için hediye simple simple getirmiş. Sonra tokalardan koyacağım. Buna koyamam çünkü buna sığmayacağı için. Hoppa. Şimdi şundan da koyalım. Hemen şöyle ağzını kapatalım. Aa, unuttum, bir şey var. Hemen mavi şeyden bir yıldız alalım. Kırmızı olsun. Şimdi kapatalım, koyalım. Şöyle. Bulamadım. Şöyle. Şimdi hemen şuraya yapıştırayım. Tamam, bunu içine koyabilirim. Olmadı, hemen koyayım tekrardan. Şimdi ne sipariş etmişti ya? Tamam. Şimdi bir tane sabun sipariş etmiş. Tam da bunu düşünmüş. Yeşilini sipariş etmiş ama bunun kokusu çok kötü. Diğerleri çilek kokula vermek istedim. Şimdi bir tane saat hediye etmiş. Almıştı. En son kalemleri almıştı. Bir şey mi unuttum? Ona hediye koymayı unuttum. Boya kalemlerim. Şimdi ana e, o bir tane de altın bilezik almıştı. Ama onun kutusu neredeydi? Yok ama hediye kutusuna koyabilirim. Hemen şu olmadı. Şöyle anlamasın hem de açalım. Bir tane daha yıldız alalım. Şöyle. Bu sarı Bu da olmasın. Yeşil olsun bu da. Hemen koyalım. Çok vakit harcıyorum. Hemen yetişmem lazım. Niye bu kadar hızlı oldu? Ama neyse. Ben çok seviyorum böyle yavaş işleri yapmayı. Olmadı. Bir harika oldu. Şimdi şöyle yıldız. Olmuyor. Allah'ım ya Rabbim. Alamadım. Alamıyorum da. Heh, sonunda oldu. Şimdi buraya yapıştıralım. Şimdi bunu da içine şöyle koyalım. O sabun almamış ama ben onu hediye olarak göndermek istedim. Çünkü oraya yorumu çok güzel o demiş. Şimdi he, şunun almış mıydı? Almamıştı. Kafam gitti benim. Aa, şunu düşünmüştü ama almamıştı. Bir tane yüzük almıştı. Bunu nereye koyacağım? Buldum. Bir tane de hediye olarak bunu koyayım. Hem de içine yüzüğü de atarım burada. Yıldızlar, yapıştırma, her şey var. Şimdi en son olarak kutu almıştı bir tane. Bu da hediye kutusu ama olmaz ki. Şimdi bunları aldık. Olmaz ama hediye kutusu hazırlayabilirim. Ya da hazırlamıyor. Krem almış mıydı? Almamıştı ama ben hediye olsun diye koyacağım. Şimdi kapatalım. Şöyle koku versin diye yine sıkalım. Şimdi şöyle lazım. Şimdi gidebilirim.
Ya of, saat kaç oldu? Nerede kaldı benim kargom dedim ve kapı çaldı. Gel buraya gel gel, kapı açık gel. Oo, çok tatlı biri getirdi benim kargomu. Ne oldu? Bak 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 bak. Kutumu da zaten süslü kutum. Ay kutusu çok güzelmiş. Bayıldım bu kutuya ben ya. Yalnız bu tutma şeridini çıkaralım. Tutma şeridi bile kurdeleden çok güzel. Bakalım arkadaşlar. Bahşişini vereyim. Elif Sinem online alışverişi. Açalım bakalım. Kutumuz da çok güzelmiş, ışıl ışıl.
Hediyeler de oldu.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Hediyeler de var.
Aa bu ne? Ben bunu sipariş vermemiştim. Galiba hediye koymuş Elif Sinem.
Bakın böyle bir tane şey
Hii, Stickerlar var. İçinde yüzük mü var ne? Elime bir şeyler geliyor.
Yüzük var.
Çok güzelmiş. Ay, yalnız bir şey diyeceğim. Kargocu yani şey kurye teslim eden kurye çok güzel bir hizmet veriyor. Bizzat kutumu kendisi açıyor. Bakın çok güzel bir yüzük hediye etmiş.
Bunu en son açalım, tamam mı?
Aa, ben bunu istememiştim. Yıldız var. Bu da hediye gelmiş.
Evet, hediyeler çok var ya.
Bu aldığım boya çok güzel gelmiş aldığım boya. Sonra bunlar aldığım kalemler ışıl ışıl çok güzel gelmiş. Aa, ben bunun yeşilini istemiştim. Çileklisi gelmiş.
O kötü kokuyor diye bunu aldım.
Olsun, bu da güzelmiş. Aa, ben bunu da almadım.
Krem hediye.
Galiba hediye koymuş. Bunu da almadım. Bu da hediye. Ne çok hediye çıktı içinden. Ay, saatim de çok güzel. Çiçekli çiçekli.
Bir dakika, bir tane hediyeyi unutmuşum. Zaten siz açıyor.
Burada bir paket var. Bu paketin içinde neler var?
Bu vardı bir de.
Hii, ay bu çok güzel. Ben bunu alıp almamakta kararsız kalmıştım ama çok güzelmiş. Bu bunun içinde yatsın.
Ben yardım edeyim.
Hadi bakalım içinden neler çıkacak.
İlk önce onu en son açarız.
Şunun içinde ne var? İyi, hadi en son açıyoruz. Aa, böyle bir şey çıktı.
Bu ne demiştiniz? Yoruma yazmışsınız, gördüm.
Neymiş bu?
Şimdi.
Aa, kalp şeklinde sır kutusu. Çok güzelmiş. Başka ne var? Dökelim bakalım. Aa, Simple Dimple güzel kutu şey paketin içinde geldi. Çok güzel. Bunun anahtarımı da takarım. Burada iki tane de toka hediye koymuş Elif Sinem, çok güzelmiş.
Hayır, sen almıştın ya.
Bunları almış mıydım ben? Çok güzelmiş. Aa, bir tane daha bak pasta şeklinde.
Birisi ne hediye?
Bakalım başka. Şunu açacağım şimdi.
Ben açayım.
Aç bakalım hadi.
Ben sizin bilmediğiniz yanlışlıkla şey yapmıştım ya. O ne dediniz mi?
O ne?
Bu tam kaç lira söyleyeyim mi? Bunun tanesi yüz altmış lira.
Olsun. Ben aldım. Ödememi de yaptım. Ay, bileziğim geldi. Çok güzelmiş bileziğim yalnız. Bunu koluma takar mısın Elif Sinem?
Hemen
Tak bakalım koluma.
şöyle.
Harika. Yalnız hizmet tam arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Yüzüğümle de kombin oldu. Çok teşekkür ederim.
Ee, özür dilerim de bun...
Biliyor musun bunu da senin sitenden aldım. Bak bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde kombin yaptım.
Özür dilerim de ben bunları almak zorundayım.
Alabilirsin. Ben ne yapacağım onları? Sen diğer müşterilerine kullanırsın.
Tamam.
Yalnız çok memnun kaldım. Tebrik ederim. on numara. Bahşişini verdim mi?
Var.
Tamam. Teşekkür ediyorum hizmetiniz için. Kapı o tarafta dediğim gibi görüşmek üzere tekrar alışverişte.
Peki klozet nerede?
Klozet mi? Kapıdan çıkınca karşıda lavabo. Hadi hoşça kalın.
Tamam, hemen gidiyorum. Hoşçakalın.